Arkadaşlar tam girdiğimde açtım ya oyunu. Neyse, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uzun bir süredir video gelmiyor. Ee, o yüzden şimdi devam ediyoruz. Azıcık pandamızı besleyelim. Gel, oy. Heh. Ah, tamam. Şimdi Ee, şu andaki amacımız elmas bulmaktı. Şuradan kazmaya başlayalım. Yeni bir yerden. Yeni bir başlangıç. Arkadaşlar bu sefer Allah. Hayır. Su varmış burada. Şöyle. Arkadaşlar bu sefer kulaklıktan konuştuğum için e, ses daha iyi geliyor olabilir. Videoyu izleyip bakacağım zaten ben de. Ee, öyle işte. Şimdi iyice iniyoruz. Büyük bir maden bulana kadar dedik, bulduk. Harika. Meşalemiz var. Şuraya koyalım. Şuraya da koyalım. Oy. Aa, bekleyin. Bu tarafı tekrar geç. Ay, bu sefer de bu tarafa geçelim. Ve bir saniye şunu bir kıralım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar Zepeto'dan arkadaşım e, mesaj mı yazmış, bir şey mi yapmış, gruba bir şey mi yazmış, ne gibi bir şey olmuş. <gasps> Eyvahlar olsun. Bir saniye, ben niye karşılık vermiyorum? Kalkanım da var. <laughs> Bir saniye gel. Bana isabet ettirirsen vay canına derim. Bundan yarısı da var. Allah, sen niye buradasın? Şimdi arkadaşlar ben şunu şuraya koydum. Vallahi seni de öldürüyoruz. İskelet var mı hala orada? Vallahi galiba yok. Şuraya bir, şuradan gidelim. Kömür, iş görür. Allah! Gelim sen. Gel buraya seni.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar nedense e, aklıma geldiği her zaman bunu şarkıyı söylüyorum da kim nereden nasıl vurdu? Peki şu üstü... Aa! Git. Git. Seni yine öldüreceğim demek ki. Şunları da kırıyoruz. Arkadaşlar bu arada şu anda babamın ofisindeyim. Ee, keyifle oturuyorum. Babamın masası artık neredeyse benim de masam. Çünkü babam hiç buraya oturmuyor. Ben geldiğimde burası resmen benimmiş gibi oluyor. <laughs> Neyse. Ee, şunları da biraz kıralım. Saat kaçmış? Tamam. Şimdi kırdık. Ne kadar var şu an? on altı. Fena değil. Demir. Demir de iş görür. Ay, aldım mı? Aldım. Allah! Ay, seni gidi pis zombi. Git. Heh. Arkadaşlar. Bir saniye. Benim bir tane daha demir bulmam lazım. Heh, o demir dedim. Dört tane çıktı. Belki daha fazla, bilmiyorum bile. Çünkü kazmam çok e, kırılmak üzere yani. Arkadaşlar sekiz tane mi? Yukarıda var mı? Yok. Tamam. Evet, tam sekiz taneymiş. Şuraya koyalım. Buradan şurayı da kapatsak mı? Toprağımı alayım. Ya da durun ya. Geçelim. Öbür tarafa gidelim azıcık da. Ben şey yaparım diye düşünmüştüm. Oradan kazarım bakarım diye düşündüm. Şimdi e, meşalemi aldım koydum şimdi buraya. Buradan geçtik zaten. Galiba. Evet geçtik. Şimdi buradan gitme vakti geldi.
Hı.
Dedim.
Bunlar çikolatalı, şunlar zeytinli.
Ve e, <laughs> arkadaşlar babam e, dışarıdan geldi de şimdi. Neyse devam edelim. E, eğer ses geldiyse açıklamak için dedim. Şimdi uu.
Hmm. Oraya inmesek daha iyi olur sanki. Sanki. Ay. Şu yazın çıkmasından da bıktım. Creeper, creeper, patla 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 patla. Aa, aa, olta yaparız. Creeper, creeper, patlayın, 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 patladınız. Oo, barut. Bak bir iş görmez ama işe yarar belki. Aa, buradan aşağı inmek için bir yer var da. Aşağı yirmi üç tane şeyim kaldı. Neyse çok yaparız. Ee, buradan aşağı insem ya. Canım da hiç istemiyor ama çok da merak ediyorum aşağıyı yani. İniyorum. Benden günah gitti. Arkadaşlar yanımda su, su kovası varmış. Hayır. Vuracak. Vurdum. Oradaki canavar. Hayır. Hayır. Canavarları bir şekilde yok etmem lazım. Bunu nasıl edeceğim? Buradan enerji yapabilir miyim? Çok da iyi değilim ama enerji yapmakta. Hadi. Hadi. Aa! E eyvah. Arkadaşlar çok az kalbimiz kaldı. İki kalp. Bunu öldürdük. Şunu da öldürelim. Pislik. Heh. Demir var. Demir güzeldir. <laughs> Demir tabii güzeldir. Neyse. Şuraya koydum. Buraya da koydum. Heh. Şimdi kırıyorum. Aa, buradan da bayağı çıkacakmış gibi görünüyor. Buradan daha fazla çıkacak sanki. İki tane fazlaymış. Evet. Aa, burada da var. Güzel. Şuraya da. Tamam. Oo. What? Çok da... Tamam. Bulduğumuz demirlerin hepsini kırıyoruz da arkadaşlar yarım kalbim var. Azıcık yiyelim. Hem de bayağı yiyelim. Bayağı yiyelim. Çok açmışız. Biz niye bu kadar açız?
Tamam. Hayır. Kazmam kırılmış. <laughs> Neyse tekrar kazma yapacağız. Hiç sorun yok. Hiç endişelenmiyorum. Evet. Evet, şimdi bir taş yapalım ya. İki saat uğraşamam. Zaten yedeğimiz var. Uf, yok artık. Bayağı varmış burada da. Ay. Hı. Şimdi demir kazmayla daha kolaydı. <laughs> Ama ne yapalım, kırıldı. Keşke yedeğini yanıma, yanıma alsaydım. Niye madene giderken yedeğini yanıma almıyorum? Evet, yedek yapmıştım. Kıralım şunları. Buradan da bir yere açılıyor bir yer. Arkadaşlar on dakika yirmi otuz saniye olmuş. Tamam. Buradan da insek mi? Ay, gene amacımıza ulaşamadık. Yine amacımıza ulaşamadık. Lapis. Ama lapis için demir lazımdı değil mi? Bakayım. Yo. Böyle de oluyor. Bir masası falan yaparsak lapis gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden lapisleri de topluyoruz. Aşağı atlasam mı? Yok ya. Bu sefer yine riske girmek istemiyorum. Çıkamıyorum. Ha. Dur şöyle gitsem. Burada ne var? Arkadaşlar buradan atlasam çok canım gider mi? <laughs> Ben yine de suyumu alayım. Hah, tamam, başardım. Şunların yerini değiştirelim. Tamam, böyle güzel oldu. Aa, aa lapis. Aa, sen varsın değil mi? Sen varsın değil mi? Sen varsın değil mi? Sen varsın. Öldü mü? Ay düştüm. Neyse. <gasps> Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu. Altıma kazarken ben düştüm. Hayır. İskelet. İskelet. İskelet var.
Hayır. Arkadaşlar. Öldük. Amacımıza yine ulaşamadık. Evet, doğru duydunuz. Amacımıza ulaşılamadı. Üf. Arkadaşlar benim Ender İnci'm vardı, doğru ya. Neyse. Şu ben yok, şunu koyalım. Artık varilleri de doldurmaya başlayacağım. Şirketleri şöyle birleştirdik mi? Bunlar buraya. Taşlar buraya. Tamam. Diğer taşlar buraya. Artık varilleri koyabilirim. Ne kadar çok şeyim varmış benim de. Şu bir saniye, ben hangisine? Ha, ya ne varili ya, fıçı. İsmini unuttum. Ama şimdi doğru söyledim işte. Tamamdır. Karpuzlar kalsın. Şunları koyalım. Ben bu. Bunlar da gitsin. Yedek kalkanımız kalsın. Yok da kalsın. Bunlar da gitsin. Um, ben birazcık daha şey yapayım. <laughs> Bir saniye, bir şeye bakmam lazım arkadaşlar. Ha, kum. Bir saniye, benim kumum da vardı. Evet. Ha, üç tane daha barut lazım. Neyse arkadaşlar. Ve şunları da koyalım. T N T artık ne işime yarayacaksa hiçbir fikrim yok da. Neyse. Azıcık çubuk. Şimdi meşale, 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 meşale. Yapabildiğim kadar meşale yapacağım. kırk dokuz tane. Harika. Şu kömür şuraya. Bu buraya. Bu burada olsun. Tamam. Gece oluyor arkadaşlar. Yatalım biz. En iyisi. Pandamızı da mı besleseydik azıcık? Pandamızı da besleyelim.
Tamam. Gel bakalım. Gel. Gel. Al bakalım. Tamam, biz de beyaz dedik. Bu arada arkadaşlar evimiz çok güzel durmuyor mu? Ben bu arada ilk defa böyle bir ev şekli yaptım. Hayatta kalmada yaptığım en iyi evlerden biri de denilebilir. Yani çok güzel duruyor. Ben genelde yaratıcıda ev yaparım. Yani Creative'de. O zaman genelde böyle büyük güzel villalar falan yaparım. Bu klasik evler gibi yapmam. İlk defa böyle bir şekilde denedim ve bayıldım. Ben çok sevdim. Ee, orada şey varsa şuraya da böyle koyarız. Değişik oldu ama. Şunu kırsak. Şunu da kıralım. Bunların üstüne koyduk. Tamam. Şimdi uyuma vakti geldi. Hmm. Koyacak eşyam yok ki. Yatak çok uzakta, evet. İyi geceler. <laughs> Şimdi kalktık. Elmas bulana kadar devam arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Patla. Elimizi yok edemez. Oh, arkadaşlar. Elmas bulana kadar devam değil. Bu elmas bulma işi tahmin ettiğimden de zormuş. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu arada karakterimi göstereyim mi şu anda? Böyle. Nasıl? Çok güzel durmuyor mu? Harika. <laughs> Çok güzel durmuyor mu? Ben bayıldım bu arada. Ben çok sevdim. Uhu. Tamam. Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, yani altıncı bölümde görüşeceğiz. Bay bay.